Selim Sırrı Paşa Konağı'nın bahçesinde gerçekleştirilen Konaktan Nağmeler Tachuri konserine klasik müzikseverler yoğun ilgi gösterdi. Tarihi konağın bahçesi konser saatinden çok önce doldu. Arjantinli gitarist ve Profesör Enver Aslan'ın konukların alkışlarıyla yerlerini almasıyla konser başladı. Konserin ilk anından itibaren ud ve gitarın birbiriyle olan muhteşem uyumu sanatseverleri adeta büyüledi. Konserde gitar soloları ile icra edilen, Türk melodileri ile ud taksimleri ile birlikte devam eden Latin ezgileri birbirini takip etti.